Göbek de vardı.
Aha. Bak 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 bak. Zamanı geçmiş ama teyze bundan.
Evet. Bak şurada da varmış, gördün mü? Kuru göbek.
Şurada da var. Hepsi kurumuş.
Bıçakla kesin ya.
Bıçakla kesecek durumda değil, baksana.
Olsun, bıçakla kesin, kalsın.
Kökü kuruyor da. Ne güzelmiştir bu. Şey olduğu zaman değil mi?
Teyze bak teyze kocaman.
Kesiyor mu? Hı.
Kesin kesin toplayın siz.
Şu çanak.
Oraya mı
Evet, domuz pislikleri.
Nereden yapıyor?
Buraları domuzlar da atmışlar. Solucan arıyorlar pürçüklerin altında. Evet arkadaşlar, burada kesim yapılmış. Odunlar istiflenmiş. Orman İşletme Müdürlüğü sonra bu odunları satacak. Göbeği bulduk. Bakın kozalaklarla çok benziyor. Beyaz göbek. Etini bıraktık. Böyle. Komple. Her yer odun.
Göbek genelde böyle kesim yapılan odunların yanlarında çok olur. Sporla ürettikleri için. Bakın arkadaşlar, bu da kulak. Bunun büyüklerine çanak deniyor. Çorbası yapılıyor. İşte. Bu da göbeğin kuzeni derviş. Göbekgillerden. Fazlası zararlı. O yüzden çok tüketmemek gerekiyor. Bakın. Göbekle yan yana koyacağım. Göbeğin kıvrımları daha keskin oluyor genelde. Yanında eşi olur. Göbek ve dervişin. Evet. Bu da dervişin eşi. Kurumuş. Öyle. Aramaya devam ediyoruz. Bakın yine odunların yanında derviş bulduk. Öyle. Onlar orada dursun. Şuraya bakalım, şu çevreye. Göbek ve derviş genelde nemli yerlerde, kuytuda, taş diplerinde, odun aralarında falan bulunur. Evet, bakın. Bozulmuş, zamanı geçmiş. Bakmaya devam edelim.
Oo. Arkadaşlar bakın dervişin büyüklüğüne. Şuralarda da var. Şöyle göstereyim. Resmen derviş cenneti burası. Bakın. Otların arasında. Of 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 of. Odunların altında. Şurada. Oo. Buralarda. Görüyor musunuz? Gerçekten araması çok zevkli. Bu çevrede çok var büyük ihtimalle. Göbeğin ocağına geldik. O bulduklarımı birazdan toplayacağım. Bakın arkadaşlar. Çay bardağı unutmuş oduncular. Çay bardağının yanında çıkmış derviş. Kökü de çok uzun. Bakın şimdi inanamayacaksınız. Of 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 of. Elimle farka bakın. Gerçekten çok güzel. Kenara koyalım şöyle. Hepsini toplayalım. Şurada bir tane görmüştüm ama. Bakın arkadaşlar. Buralardan çıkarttım. Bu alandan çıkan. Şöyle düşünün. Kozalak bu kadar. Fark. Hepsini toplayacağız. Daha var birçok. Arkadaşlar bir görüntü var. Cidden çok güzel. Mükemmel gözüküyorlar. 3 tane kardeş yan yana.
Çevreye bakacağız. Sevgili dostlar, bulduk mantarlarımızı. Yanımıza poşet almadığımız için kucağımıza doldurduk. Öyle gidiyoruz. Bakın bakın. Kamp yerine gidiyoruz. Bakalım bizimkiler ne tepki verecek. Bugünkü hasılatın yanına gidiyoruz. Çanaklarımız. Bunların çorbası yapılacak. Böyle dışındaki topraklar temizleniyor. Güzelce. Bu halden bu hale geçiyor. Bembeyaz oluyor. Sonra küçük küçük doğrayıp mantar çorbası gibi yapıyoruz. Evet arkadaşlar. Bir göbek bulduk. Pürçüklerin altında. Şöyle. Boynu bükülmüş çıkamadığı için. Yine odun parçaları. Kırık odun parçalarının arasında. Aramaya devam. Evet arkadaşlar. Göbeğimizi çıkardık. Kökünü kırıp yerine koyacağız. Evet, yine ağaçlar kesilmiş. Ormanın içinde ağaçların altında kesilen yerde çok güzel bir siyah göbek. Şöyle göstereyim. Şöyle. Aramaya devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, size şimdi pürçük yılanını göstereceğim. Bakın gidiyor. Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Şuraya gitti. İnşallah görebilmişsinizdir. Evet, bulduk.
Bayağı da büyümüşler. Bu bölgede siyah göbek oluyor demek ki. Aha. Eşi de orada. Bakın. Göbeğin genelde çevresinde eşi olur arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Kökünü bırakıyoruz. Üstten koparıyoruz. Evet arkadaşlar. Dağda kesimde çalışan ailelerin çocuklarının lastik ayakkabısını buldum. Bu çocuklar zor şartlarda ailelerin yanında duruyor. Arkadaşlar kütüğü kaldırdım. Altından çıkan kırkayağa bakın. Bir dakika. Halk arasında çiyan da derler. Bu kütüğün altından çıktı. Yine ağaç dallarının arasında göbek arıyoruz. Belki sesler geliyordur. İleride kesim yapıyorlar. Kesim motor sesleri geliyor. Biz de onların kestiği dalların arasında göbek arıyoruz. Şöyle göstereyim. Çanaklar ve göbeklerin bir kısmını piknik yaptığımız yerde bıraktım. Hareketle parçalanmasın diye.
Evet, beyaz göbek. Bakın. Şöyle. Şimdi bozmadan dibinden alacağız. Poşete gidiyor. Sizlere bir bilgi daha vermek istiyorum. Bu otlar acı ot deniyor. Ve dağda çobanlar genelde hayvanlarına yedirmez çünkü zehirlidir. Bu otların çıktığı yerlere hayvan sokmazlar genelde. Bakın burada da çanak çıkmış. Kökü de bayağı derinmiş. Evet arkadaşlar, mantar toplama serüvenimiz burada sona erdi. Yavaş yavaş dönüş yoluna geçiyoruz. Görüyorsanız dağın üstünde rüzgar gülleri var. Bu arada konumumuz Muğla Yılanlı bölgesi Kurdu mevkiindeyiz.
Rüzgar gülleri hemen bulutların altında dönüyorlar. Yavaş yavaş biz de dönüşe geçtik. Evet, mantarlarımız temizleniyor. Göbeklerimiz, çanaklarımız temiz hali. Bu da kirli hali çanaklarımızın. Şimdi biraz kahve keyfi yapacağız. Termosumuzdan sıcak suyla soğumuş. Yine idare eder. Öyle. Göbeklerimiz. Manzaramız çok güzel. Bahar geldi. Evet. Bugünkü hasılatımız. Evet arkadaşlar. Gidiyoruz. Doğadaki en önemli şey de ayrılırken hiçbir yerde çöpümüzü bırakmıyoruz. Lütfen buna dikkat edin.